Konut Geliştiricileri ve Yatırımcıları Derneği üyeleri basın mensuplarıyla bir araya geldi. on yıllık strateji raporunun Ekim ayında paylaşılacağı belirtildi.
Konut Geliştiricileri ve Yatırımcıları Derneği'nin yeni çalışma dönemi başladı. Konutder Başkanı Ramadan Kumova ve İcra Kurulu üyeleri oluşturulan komiteler ve konu başlıkları hakkında bilgi verdi.
Önümüzdeki dönemle ilgili on beş tane konu belirledik. Türkiye'de veri üretimi e, maalesef çok istediğimiz düzeyde değil. Tabii bunu geliştirmeyi hedefliyoruz.
Yabancıya konut satışına değinen Kumova, Türkiye'ye giren yabancı sermayenin büyük bir kısmının gayrimenkul satışıyla gerçekleştiğini belirtti.
Türkiye'de e, yabancıya satış konusu çok sıcak bir gündem. iki bin on dokuzdan sonra Türkiye'ye giren yabancı sermaye, doğrudan yabancı sermaye diye baktığımızda bunun aslında çok büyük kısmının gayrimenkul satışından kaynaklandığını görüyoruz. Özellikle son üç yılda.
Kentsel dönüşüm stratejileri de gündem maddesiydi.
Kentsel dönüşüm aslında hani eskiyen şehirlerin yenilenmesi olarak e, tanımlansa da dünya literatüründe e, bizde iki farklı e, bacağı daha var bunun. Gecekondulaşmanın getirdiği kentsel dönüşüm ihtiyacı ve e, deprem nedeniyle zorunlu olan kentsel dönüşüm ihtiyacı.
Konutder Başkanı Kumova, inşaat ve konut sektörü hakkında on yıllık strateji raporunu Ekim ayında duyuracaklarını belirtti.